CHP'yi ele alacak olursak son zamanlarda şu andaki CHP il başkanı Sayın Genel Başkanımız hakkında olur olmaz ifadeler kullanıyor. Bir kere onun haddi hududu değil. Neden değil? Genel politikayla alakalı konuştuğu için cevap vermek Kılıçdaroğlu düşer. O buradan böyle hani kendi gündem yaratmak için ortaya atılması hoş bir şey değil. Neden değil? Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi Atatürkçülük anlamında son zamanlarda sabıkalı. Yani Atatürk sağ olsa bunların hepsini partiden kovardı. Rahmetli Atatürk zamanında bütün paraları bozkurtlu olarak çıkarmış. Cumhuriyet Gazetesi ilk çıktığı zaman sol köşesinde bozkurt vardı. Yani çok iyi bir Türk milliyetçisiydi. Yani Atatürk Türk milliyetçisiydi. Ama şimdiki Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakıyorsun, Tanrı kulu ne diyor? PKK terör değildir diyor. İstanbul İl Başkanı Atatürk'ü ağzına almıyor. Ve bunu savunuyorlar. Sen böyle bir partinin il başkanısın ama Cumhur İttifakı'nda Tayyip Bey'i destekliyor diye bizi yok zamanında efendim işte kırmızı halılarla teröristler karşılanmış, şu olmuş, bu olmuş. Bakın anlamadığı bir şey var. Ben buradan tavsiye ediyorum. İyi düşünmesi lazım. Cumhur İttifakı'nın, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Cumhur İttifakı oluşmasının tarihi nedir? 15 Temmuz'dur. Yani o terör örgütünün ihtilal zamanıdır. Biz ondan önceki AK Parti'nin tüm yaptıklarıyla alakalı Cumhuriyet Halk Partisi ne dediyse biz de aynısını söyledik. Aynı şeyleri paylaştık. Ve o kitapta, Devlet Bey'in elindeki kitapta biz geçmişimizle ilgili hiçbir sözümüzü geri almıyoruz. Duruyor diyor.
Yani 15 Temmuz sonrası bizi bağlar diyorsun.
Aynen öyle. Ama diyor eskiyi bağlıyor. Yani burada polemik yapıyor. Çok iyi biliyorum neden dendiğini de. Ama burada polemik yapıyor. Yani o Atatürk'ü söylemediğini ve PKK'yı terörist kabul etmeyen milletvekili ve il başkanlarının suçunu gizlemek için bizi böyle bir yakıştırmaya söylüyor. Ama bugün Türkiye Cumhuriyeti bölgesinde lider ülke yolunda iyi bir adım atarken de Milliyetçi Hareket Partisi'nin ortak tavrı var. Ortak gücü var, ortak desteği var. İşte bunlar bunu hazmedemiyorlar.
Ağababaları bizim ne işimiz var Suriye'de? Ne işimiz Afrin'de? Ne işimiz var Libya'da? Akdeniz'de? Bu söylemler şimdi yavaş yavaş Türk milleti nezdinde bir karşılık buluyor. Dolayısıyla bunun ezikliği yaşanıyor Cumhuriyet Halk Partisi'nde. Biz istiyoruz ki Atatürk'ün gerçek kurduğu parti olsun. Onlardan sıyrılsın. Hem Genel Başkanımızın hem Sayın Genel Başkanımız Emin Ali Kayhan'ın söylemek istediği bu. Ama onlar istediği yönden alıyorlar. Yani burada Atatürk'ün partisini biz gerçek zeminde istiyoruz. Bak ne diyorum? Atatürk sağlığında onu görmek istemiyorlar. Bütün paralar bozkurtluydu. Cumhuriyet Gazetesi bozkurtluydu. Ama sonra yavaş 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 getirdiler. Atatürk başka zemin. Bunu biz müsaade etmiyoruz. Atatürk bizim Türk milliyetçilerinin. Onlar şeklen sever, biz kalpten seviyoruz. Gerçek Atatürkçü biziz. Ve ben 50 yıllık siyasi hayatımda ne Başbuğumun ne de Devlet Bahçeli'min partilere Atatürk'le ilgili bir tek kötü sözünü söylettiğini daha görmedim. Baktığım zaman her zaman Atatürk bizim baş tacımız resimlerde. Solunda Türkeş, sağında Devlet Bahçeli'dir. Demek ki gerçek milliyetçi, gerçek Atatürkçü biziz. Dolayısıyla hiç lafı evveleyip gelemesin. Geçmişte yok teröristler bilmem ne yaptı. Biz de söyledik onlara. Onlarla beraber söyledik. Biz CHP ile beraber 2010 yılında efendim işte o FETÖ firarisinin mezarlardan çıksınlar gelsinler o yazsınlar dediği zaman beraber yaptık şeye. Evet hayırda. Onu unutuyor ama. Hendeklerde beraber çalıştık. Ama ne zaman ki işte bu terör örgütü başının ihtilal girişiminden sonra o gönüllerdeki birliktelik kağıda yazıldığı andan itibaren biz Cumhur İttifakı'nın tarafıyız. Bakın biz koalisyon ortağı değiliz. 18 yıldır AK Parti bir hükümeti var. 2023'e kadar devam edecektir. Biz ittifakız. İttifakı desteklemek boynumuzun borcu.